Ay gene geldim bu Mila'nın evine. Acaba bunlara ne yapsam? Ay Nilya da beni orada bekliyor. Gel bakalım Nilya, gel seni bir kaçırayım şöyle. Ay kaçıyor benden ya. Kaçma Nilya, kaçma. Mila elinde senin sopa mı var yoksa? Ne yapacaksın sen o
Mila buraya gel.
Bana ver, bana ver.
sopayı ya? Hayır veremem veremem, bu benim sihirli sepetim, öyle bedavaya vermem. Ay bu kız da çok bağırıyor ya.
O zaman para veririm sana da.
Ne vereceksin?
Al para.
Parayla çalışmıyorum ben.
Ya ne oldu, bu cadı nereden geldi?
<laughs> Bak şimdi Hakan, ben size sihirli sürprizler getirdim.
Kapıyı sen mi açtın buna?
Ama önce senin bir şöyle ağzını kapatalım.
Ne getirdin? Neden? Aa!
Çok konuşuyorsun sen ya. Ay dondu mu bu? Dondurmamıştım. Heh, tamam donmamış ya. Sadece sesini kapattım.
Ver, ver.
Milacığım çok bağırıyorsun ya. Bu ne ses böyle?
Kadar geldi kapanmasın.
Mila bak şimdi ne yapacağım sana biliyor musun? Sen sihir yapamazsın. Sihiri sadece ben yaparım. <laughs> Bakın şimdi size nasıl sihir yapacağım. Al bakalım. Ay tutamadım da ya, bu tırnaklar ne kadar garip ya. Tamam tut, ye bakalım ondan bir hapur hapur. İşte Mila'yı yok ettim. Hakan gördün mü, Mila'yı yok ettim. Bu kimi arıyor ya acaba, annelerini mi arıyor? Hayır hayır, ulaşamazsın çünkü bütün hatları da kapattım. Bu ne yapıyor, sepetimi almış gizlice. Seni küçük cadı, ver bakalım şunu. Bak şimdi sana da bir sihir yapayım da seni de yok edeyim de sen de gör. Ay bu tırnaklar da ne kadar garipmiş. Al bakalım şunu sen. İşte şimdi sen de göreceksin. İşte bu da yok oldu. Bu Hakan nereye gitti acaba? Hakan. Ay benim cadı şapkamı almış ya. Gel buraya, sen niye benim cadı şapkamı alıyorsun? Ay bak şimdi seni tırnaklarımla tırmalarsam sen bir görürsün şimdi. Ay nereye gitti? Ay cadı sopamı da almış benim ya. Sihirli sopamı da almış. Başka nelerin var?
Oh be, açtım kendimi.
Aa kendi kendine sihir yapmayı öğrenmiş bu, inanmıyorum ya. Ay şimdi de Milan'ın...
Sen benim kızlarımı nereye yok ettin, onları geri getirdim ben.
Ben... Bak senin ağzın açıldı, bunun ağzı kapandı. Şimdi bak.
Hokus pokus abrakadabra mokus pokus.
Şimdi bunun ağzı açıldı, bunun ağzı kapandı şimdi de. Nasıl oldu bu? Aa baksana, birinin ağzı açılıyor, birinin ağzı kapanıyor. Ha ha ha, kendi kendilerine sihir yapmaya çalışıyorlar.
Ah Mila sen de konuşmaya başla.
İnanmıyorum.
Ha tamam.
Hakan söyle bakalım başka nelerin varmış orada, göster bana. Ay bu küçük cadı ne yaptı? Her şeyi döktü burayı ya. Her şeyi de döküyor yerlere falan.
Sen görürsün.
Ay ay bu cadı kovan spreyden mi? Sakın sıkma ondan, dur anlaşabiliriz. Ben sana abur cubur sepetimi vereyim. Sen de bana şu şapkayla sopayı ver bakalım o zaman, sen de bana.
Tamam olur.
Ay hemen de olur dedi ya, hemen de anlaştık.
Anlaştık.
Ver bakayım şu şapkamı. Ay ne kadar güzel oldu şapkamla sopam ya.
Ben bunları alıyorum.
Dur bakalım şimdi size nasıl bir sihir yapsam. Yok oğlum bakalım.
Aa, sadece Hakan mı yok oldu şimdi? Bu nasıl oldu? Ay ay ay, şapkam düştü yere ya. Nilya, Mila, alın bakalım şu cadı şapkasını. Gelin benimle içeriye. Babanızı şimdi içeriye götüreceğim sihirli bir şekilde. Bakın nasıl yapacağım göreceksiniz. İşte şu koltuğa ışınlayacağım şimdi babanızı. Hop abrakadabra hokus pokus. İşte Hakan buraya geldin. Al bakalım, tut bakalım sopayı. Ay gerçekten hemencecik de tuttu ya. Şimdi ne yapacağım size biliyor musunuz?
Ama bu cadı sopası değil mi?
Cadı sopası ama ben onun sihrini aldım kendime. Artık o sadece bir sopa.
Mila cadı mı oldu?
<laughs> Mila benim küçük cadım oldu o, biliyor musun? Şimdi Nilya'yı da alacağım. Sonra da buradan gideceğim. Böyle şık diye gideceğiz.
Prenses olsun.
Ay prenses mi olayım? Prenses olamam ki ben, sadece cadı olabilirim. Bak sadece bir parmağım düzeldi. Bir daha yap bakalım, belki prenses olurum.
9 9 kadar da tıktım parmaklar.
Aa, parmaklarımı çıkarıyor. Benim parmaklarım böyle olmaz ki. Ne yapıyorsun sen bana ya?
Ama ben böyle tırnakları topluyorum.
Ay evet gerçekten şimdi bir prensese dönüştüm herhalde. Güzel oldum mu Hakan ya, söyle bakalım. Cadı gibiydim, böyle burnum uzundu. Başka cadıların neyi olur? Böyle korkunç bir şapkam da vardı.
Ben gadamıyorum.
Sen artık cadı oldun, ben prenses oldum. Rolleri değiştik Mila. O zaman ben gidiyorum buradan. Benim cadılığımı aldığınız için teşekkür ederim size. Artık cadı sensin Mila, ben kaçıyorum.
Bir daha gelme. Onları nasıl korkutacağım görün bakalım. Hadi saklanayım ben, gideyim bari.
Mila ne kadar güzel bir yere geldik değil mi anneciğim ya?
Kemal'im var.
Evet, ağaca tırmanmışsın. Dur bir bakayım ya. Oha ne kadar... Aa, bu kim ya? Mila çok korktum. Kim bu? Aa, aşkım, aşkım sen niye bizi korkutuyorsun bakayım ya? Niye bizi korkutuyorsun?
Çok korktu ya, bak benim kızım korktu ya.
Aa, Mila çok korktun ya.
Ya korktu ya, sizi korkuttum eğlenceli olsun diye, canım sıkıldı, ne yapayım, hava da sıcak vallahi, biraz iyi oldu ya, korkuttum sizi bak o.
Nasıl korkuttu bizi Mila ya? Sen göreceksin. Biz de seni korkutacağız, tamam mı? Mila, Mila aklıma bir fikir geldi. Biz de babanı korkutalım mı? Elimde çok güzel şaka aletleri var. Şimdi gidelim de babanı korkutalım hadi, olur mu? Hadi bakalım. Mila gel şimdi, poşetlerin içinde çok güzel, çok güzel şeyler vardı. Şimdi Mila sen de o maskeyi tak, tamam mı? Poşetin içinde çok güzel şeyler vardı. Şimdi onları alayım ben de, gidelim babanı korkutalım. İntikamımızı alalım ondan ya. Bak Mila, bende ne var? Bu pasta maytabı biliyor musun şimdi? Ben babanı onunla korkutacağız. Sen de maskeyi tak. Böyle gideceğiz, korkutacağız baba. Şimdi bunu elde tutamıyormuşuz. Gidelim şimdi bunu. Ne yapacağız biliyor musun? Gel bakalım, gel gel gel. Buraya şimdi bak, bunu böyle yapacağız. Mila gel gel bak, buraya yerleştirdim şimdi bunu. Tamam şimdi yakacağım. Çabuk yanıma gel Mila. Çabuk yanıma gel. Mila işte yaktım, baksana. Çok güzel yanıyor.
Aa, ne oluyor, yanıyoruz mu Allah?
İşte seni korkuttuk. Seni korkuttuk işte, biz de intikamımızı aldık, gördün mü?
Ya öyle korkutulur mu ya?
Evet Mila, korkuttuk, korkuttuk.
Çok korktum ya. Aa. Aa!
Koş Mila koş, yakala babanı, koş. Koş.
Yakalayacak bu beni ya. Tamam yakala bakalım.
İşte seni nasıl korkuttuk.
Tamam Mila mı bu?
Bir daha sakın bizi korkutma, tamam mı? Senden böyle intikamımızı alırız işte. Mila bak neler getirdim.
Aa, annem neler getirmiş. Bak bakayım neler varmış orada.
Evet baksana, sihirli yapıştırmalarmış bunlar.
Sihirli yapıştırmalar varmış.
Evet, bir cadıdan aldım, cadı. Cadıdan aldım evet. Sihirli yapıştırmalar, deneyelim mi bunları?
Vay.
Bir yere yapıştırmamız lazım. Nereye yapıştırsak acaba?
Evet. Bebişin arabasına mı yapıştıralım acaba ya?
Arabaya mı yapıştıralım? Bebişin arabasına mı? Ay yok yok, olmaz olmaz olmaz.
Yapıştır Mila bak. Nereye yapıştıralım?
Başka bir yere. Böyle.
Yapıştıralım acaba ya? Nereye yapıştırsak olur?
Ya nereye yapıştıracağız?
Duvara yapıştıralım mı acaba duvara?
Nereye yapıştıracağız? Aa, duvara yapıştıralım. Evet hadi gidelim.
Hadi gidelim o zaman.
Bile yapıştırmaya başlamış bile.
Be.
Anneciğim nasıl yapıştırıyorsun? Ya canavarlar gelirse?
Evet ya, canavarlar gelecek.
Aşkım ben korkuyorum ya canavar gelirse. Ay bir şey söyleyeyim mi?
Nasıl kaçacak? Kaçamayız ki.
Korkunç palyaço gelebilir belki, biliyor musunuz?
Vay, gelebilir Mila.
Evet.
Nasıl yapacağız onları?
Bak sessiz olalım.
Yapıştırma duvara.
Sessiz olalım, içeriye odalara bakalım, tamam mı? Bakalım gelmiş mi?
Tamam hadi bakalım o zaman. Hadi gidelim.
Hadi gidelim bakalım. Önden siz gidin, ben korkuyorum. Aşkım önden sen git, tamam mı?
Hadi Mila gel.
Hadi önden git sen.
Gel birlikte gidelim.
Hadi git. Geliyorum. Burada var mı?
Burada bir şey yok.
Burada var mı? Dur ben de bakayım. Var mı burada bir şey? Ay dur bir dakika, burada bir şey yok. Ben de geliyorum.
Asi böyle.
I see you mu? Aşkım aç hadi sen kapıyı.
Ah.
Sen kapıyı aç, dur. Ne çıkacak acaba? Ay korkuyorum.
Açıyorum.
Aç. Ay o ne? Burada bir şey var.
Bu ne?
Burada bir şey var.
Bak.
Ne o?
Tek koydum. Git.
Elleme sakın, elleme.
Dur bakmam lazım. Dur bakıyorum. Maskeymiş. Aa ışıklar. Işıklar gidiyor aşkım. Aşkım.
Ay ben çok korktum Mila.
Aşkım ne yapacağız? Ay bir dakika dur.
Bu Mila gel kaçalım.
Durun durun.
Hemen kaçalım.
Ama bakmamız lazım. Ne yapacağız yani? Aynı evdeyiz şu anda. Ne yapacağız?
Ya kapıyı kilitleyelim kalsın ya, ya da bakalım mı?
Ya içerideyse içeride kalır o zaman.
Bakalım mı ki acaba ya? Hadi gel bakalım madem ya. Ya bir şey varsa.
Hadi bakmamız lazım.
O zaman sen git önden.
Mila bakalım mı? Ben mi gideyim?
Sen git evet.
Ben gidemem ya.
Sen git. Hadi git tamam hadi.
Hadi tamam gidiyorum ya. Hep beni feda ediyorlar.
Dur, ışık açık. Mila dur. Mila arkama geç. Mila gitme oraya. Arkama geç. Mila önden önden gidiyorsun.
Ah!
Mila ne yapıyorsun?
Mila ne yapıyorsun?
Mila. Mila maskeli mi oldun?
Ah! Mila canavara dönüştü.
Mila ne yapıyorsun?
Ah! Ne oldu buna?
Ya aşkım aşkım ne oluyor?
Ne oldu buna? Ne oldu buna?
Bence kaçalım biz bunu bırakıp. Aa, geliyor. Geliyor, çabuk kapıyı kapatalım.
Tipe bak.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk kalsın orada. Kalsın. Ay açıyor. Çok güzel hediyeler hazırladım. Şimdi gideyim de bunları göstereyim. Mila, Hakan.
Bunlar ne?
Baksanıza neler hazırladım ya.
Ben bunları yiyeceğim ya.
Ay, yumurtamız yere düştü.
Aa düştü, ben bunları yiyeceğim ben bunları.
Yumurtayı al.
Ne yaptı? Bana mı getirdin?
Yiyecek misin?
Teşekkür ederim aşkım ya.
Hayır, tabii ki de sana getirmedim.
Neden?
Mila ile birlikte film keyfi yapacağız biz. Evet, televizyon bugün bize ait.
Ama ben ne yapacağım?
Baksana filmimiz bile çıkmış.
Ben ne yapacağım?
Sen ne yapacaksan onu yap. Bize ne ya, Allah Allah.
Of ya.
Bırak bizim abur cuburlarımızı. Ben çok güzel abur cubur sepeti hazırladım. Hem de şuna baksana. Şu abur cubur sepetine bakın ne kadar da güzeller. Mila bizim için hazırladım.
Siz görürsünüz. Siz görürsünüz.
Görürsek görürüz. Git bakalım buradan. Mila gitsin ya, Allah Allah. Biz bebişle birlikte film keyfi yapacağız. Baksana burada çok güzel bak.
Biri geldi.
Ozman'ın yumurtası var. Ondan sonra bak burada neler var. Bu niye böyle ters durmuş, şunu düzelteyim. Mila baksana Barbie'nin patlayan şekeri bile var. Barbie'nin patlayan şekerinden bile aldım baksana.
Anne.
Sen bunun nasıl olduğunu biliyor musun? Bunun içinden lollipop çıkıyor. Patlayan. Ne oldu Mila? Hii, dur. Birden karanlık oldu. Bebişko?
Bebek o.
Mila? Televizyon da kapandı. Mila ne oldu birden ya? Aa, orada birini gördüm. Birini gördüm. Birini gördüm galiba.
Bu bana pasta diyormuş bu.
Ne yapıyormuş?
Pasta.
Ne? Bilmiyorum. Abur cuburlarımızı saklayalım hemen gel. Şuraya bir yere saklayalım. Baban gelip bunları almasın. Şuraya koyalım, saklayalım. Üstüne yastık örtelim. Sakın kimse abur cuburlarımızı almasın ha. Şimdi Mila ne yapalım biliyor musun? Mutfakta mumlarımız vardı. Gel mutfaktan mumları alalım hadi.
Ama bu öldürdü.
Üzülürse üzülsün, ne yapalım yani? Hadi gel. Hadi gel mutfaktan mumları alalım. Yürü Mila. Mutfakta şurada bir yerde mumlarımız vardı. Yürü bakalım, şurada çekmecedeydi. İşte buldum mumları. 3 tane mumumuz var. Şimdi bunları gidelim de yakalım Mila, gel hadi. Mila mumumuzu yaktım. Hadi içeri gidin. Bebişko kaç. Gel Mila içeriye koyalım mumumuzu. Çok güzel yaktım. Karanlıktan bizi koruyacak. Şöyle şuraya koyalım. Ay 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 sönecek şimdi ya. Yanıyor mu Mila? Gel yakından bakalım. Yanıyor mu? Ay yaklaşma çok fazla. Üfleyecek misin? Dur üfle. Üfle. Aa üfledin söndü.
Ha, kapı çaldı. Kapı çaldı. Aa, bu kim ya? Bu kim? Bu kim böyle? Biri var burada. Biri var Mila. Mila biri var. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız? Ne yapacağız Mila? Burada biri var. Dur, ışığı açmayı deneyeceğim. Bakalım ışıklar gelmiş mi? Aa Mila ışıklar gelmiş. Işık kapıyı açtırmıyor değil mi? Kapıyı dur ben açayım. Dur ben açayım bir dakika anneciğim. Allah Allah, kapıyı da açtırmıyor. Kim ki bu ya? Korkutuyor bize. Aa buldum. Bu baban ya, baban. Televizyonu izletmediğimiz için böyle yapıyor bize.
Akşama fikir geldi bana.
Ne fikri geldi?
Ama bunu korkutacak.
Korkutmayalım. Bence biz ona bir tane çikolata verelim. Bizimle birlikte film izlesin, olur mu? Hangisini versek? Bunu mu versek, onu mu versek? Hangisini verelim?
Bunu.
Tamam. Biz barış anlaşması istiyoruz Barış.
Ne oldu?
Sana bir tane korkmadık ki, korkmadık ki.
Korkuttum sizi. <laughs> Bu benim mi olsun? Hadi affet.
Evet, sana bir tanecik şeker vereceğiz.
Tamam affettim sizi. Daha çok korkutacaktım sizi de siz görürsünüz.
Korkmayız ki biz Mila, korkmadık biz değil mi?
Ne demek korkut? Ben sizi izledim, nasıl korktunuz, nasıl korktunuz?
Korkmadık bir kere.
Hayır benim bu.
Mila paylaştık babanla birlikte. Tamam, bizimle birlikte film izleyebilirsin. Gel buraya otur.
Tamam.
Hadi aç televizyonu da izleyelim. Hadi Mila. Mila, Hakan, sizin evinize geldik. Şimdi biz size misafir olmaya geldik. Bizi bulabilir misiniz acaba? Size sesleniyoruz. Mila, Hakan neredesiniz? Size geldik, burada dans ediyoruz. Şimdi şu Mila ile Hakan'ı bir bulalım. Sonra balona dönüşelim. Onlar bizi patlatınca da içine girelim. Evet, hadi gidelim arkadaşlar. Onları yakalamaya gidelim. Mila, Hakan, size sürprizlerim var.
Efendim, ne oldu?
Baksana şunlara.
Bu ne? Aa, bana mı getirdin hepsini?
Çok güzel abur cuburlarım. Ya kafandakine çok komik olmuşsun.
Bana mı? Ya oyun oynuyorduk Mila'yla da onlar kafamda kalmış ya, unuttum ya.
Oyun mu oynuyordunuz? Mila sen ne yiyorsun? Yoksa bu Barbie'li patlayan şeker mi bu?
Aa evet, benden aldı, çaldı benden bu. Zor verdi, evet.
Bir dakika, bir dakika. Bu balonlar nereden geldi?
Bunları ben
Siz biliyor musunuz bunların nereden geldiğini?
bilmiyorum, oyun oynuyorduk biz, bilmiyorum, balonları görmedik.
<gasps> Bunlar yoksa ters yüz ekibi olmasın?
Ters yüz ekibi mi?
Evet.
Aa olabilir.
Bunların biri öfke, birinin üzgün, birinin üzüntü müydü neydi ya unuttum ki.
Mila.
Biri de tiksinti.
Allah Allah. Ne yapacağız şimdi o zaman?
Eğer yeşili, evet moru da var, yeşili de var. Bu moru neydi? Bu moru korku galiba. Yeşili unuttum ya. Yeşil neydi ya? Mila biliyor musun yeşilin ne olduğunu? Yeşil, arkadaşlar ben bulamadım ya. Yorumlara yazar mısınız acaba yeşilin ne olduğunu? Ya unuttum neydi ya yeşil? Hiç aklıma gelmiyor şu anda. Mila sen biliyor musun yeşili?
Yeşil neydi?
Aa, öğrenmek için aklıma güzel bir fikir geldi.
Ben de bilmiyorum ya.
Patlatabiliriz bunları.
Patlatalım mı?
Evet, kim patlatacak?
Hangisini patlatayım ilk önce?
Sen ne patlatacaksın Mila? Ben de patlatmak istiyorum ya.
Hangisini patlatalım?
O bebek de galiba kırmızıyı patlatmak istiyor ya. Baksana çok tatlı oldu.
Kırmızı öfke olmasın?
Evet. Zaten bebek çok öfkeli.
Öfke.
Baksanıza şuna. Çok öfkeli bir bebek bu. Baksana çok komik şeyler yapıyor.
Patlatayım mı oraya?
He, patlat. Şurada bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, şurada bir yerde bir şey olacaktı. Bir dakika bakın. Evet, kürdan. İşte bunu patlatmak için getirdim.
<laughs> 3. Sen patlatacak mısın Mila?
Ay.
Patlat hadi.
Mila sen patlatmasaydın. Sen mi patlatacaksın?
Patlat patlat çabuk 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 çabuk.
Korkuyorum. Bekleyin, korkuyorum arkadaşlar, yapmayın. Aa!
Oo.
Mila ne dönüştün böyle ya, korku oldun.
Ay, bu ne böyle ya?
Ya bu galiba korkuydu.
Ben buna kaçıyorum ben bundan ya.
Baksana korkunç şeyler yapıyor.
Bu nasıl, ben çok korktum. Bu ne bu böyle ya?
Asıl ben korktum yani. Mila nasıl bir şey oldun?
Ay gözlere bak, gözlere gözlere bak.
Mila bak bakayım bana. Oha çok korkunç oldun Mila.
Şaşı beş olmuş gözlere bak.
Mila'yı bir dakika geri çevirmemiz lazım. Onu geri çevirmek için bir şey patlatalım.
Nasıl çevireceğiz?
Neyi? Hadi yeşili hemen patlat. Ben de sarıyı patlatayım.
Ama yeşilde ne vardı? Patlatıyorum.
Patlat hemen. Ben de sarıyı patlatacağım. Aşkım. Tiksinti oldun galiba sen, biliyor musun?
Ne?
Her şeyden tiksiniyorsun. Tiksinti oldun ya. O nasıl tiksinmek öyledir? Ay dur dur. Sizi kurtarmak için sarıyı patlatmam lazım. Sarıyı patlatırsam eğer ben bir şey dönüşebilirim herhalde. Ay, patlat hadi, benim elimdeyken patlat. Ben şimdi neye dönüştüm? Ne oldum ben?
Neye dönüştü aşkım ya, tipe bak.
Sarı ne?
Ey, sarı neydi?
Sarı ne oluyor? Bilmiyorum ki, bilmiyorum sarının ne olduğunu.
Ama çok çirkin bir suratın oldu ya. Şuraya bak.
Ya sen kendi suratına bak bir kere ya. O zaman hemen hemen maviyi patlatalım.
Evet. Maviyi patlatalım o zaman, hemen maviyi patlatalım.
Çabuk çabuk sen patlat onu, sen patlat ya. Ben patlatmak istemiyorum. Patlat.
Şimdi ben mi dönüşeceğim?
Evet.
Ben istemiyorum. Mila dönüşsün.
Ya hayır ya, sen dönüş ya.
Ben Mila. Tamam o zaman sen tut.
Tamam hadi Mila sen patlat o zaman.
Patlat.
1, 2, 3. Pat pat hadi, pat pat hadi. Ya Mila sen neye dönüştün böyle ya?
Bu ne böyle ya?
Aşkım aşkım Mila neye dönüştü?
Bu ne ya?
Mavi mavi.
Ay.
Mavi neydi ya mavi?
Mavi.
Mavi neydi ya?
Mavi şuna bak ya.
Mila neye dönüştün böyle?
Mila.
Mavi ne oluyordu ya?
Mila neye dönüştü?
Mavi ne? Aa buldum buldum.
Zombi mi oldu acaba bu? Zombi mi? Ne oldu bu?
Üzgün üzgün. Üzgün oldu.
Üzgün mü oldu? Üzgün, aa üzgün oldu. Bak ağlıyor ağlıyor.
Aa. Aa Mila üzgün mü oldun bakayım?
Ağlama sen ya.
Ay ağlıyor sürekli aşkım.
Ağlama tamam, ağlama. Ağlıyor ya. Vallahi ağlıyor ya.
O zaman ağlamasın. Çabuk kırmızıyı patlat hemen.
Şuna bak ya. Neyse hemen kırmızı ben mi dönüşeceğim?
Patlat. Patlat hadi. Çabuk patlat.
Ben mi dönüşeceğim?
Evet hadi patlat.
Dönüşüyorum. Patlat.
1, 2, 3. Mila. Mila baban kızgın oldu. Mila. Mila kaçmamız lazım. Mila çabuk çabuk kaçıyorum.